Hiç düşündünüz mü? Bir aileyi gerçekten ayakta tutan şey nedir? Para mı, saygı mı yoksa değerler mi? Peki ya değerler birer birer çökmeye başladığında geriye ne kalır? Bugün Türk televizyon tarihinin en derin, en sarsıcı aile dramlarından birinin kapısını aralıyoruz. Yaprak Dökümü. Dışarıdan bakıldığında sıradan, hatta huzurlu görünen bir aile. Ama içeride sessizce kopan fırtınalar. Bir babanın yaşadığı hayal kırıklıkları, bir annenin çaresizliği, çocukların modernleşme rüzgarında savruluşu. Düşünün, bir gün uyandığınızda yıllarca emek verdiğiniz tüm değerlerin elinizin arasından yaprak yaprak döküldüğünü görseniz ne yapardınız? Bir baba, Ali Rıza Bey, işte tam da bununla yüzleşiyor. Ve bu çöküş yalnızca onun değil, bir dönemin, bir toplumun, bir ailenin adım adım yok oluşu. Hazırsanız Yaprak Dökümü'nün yıllardır hafızalardan silinmeyen o acı hikayesine hep birlikte dalıyoruz. Peki sizce bu yaprakların dökülmesi engellenebilir miydi? Yaprak Dökümü, Reşat Nuri Güntekin'in aynı adlı romanından uyarlanmış, iki bin altı ila iki bin on yılları arasında yayınlanan Türk televizyon tarihinin en çok izlenen ve en çok tekrar edilen aile dramlarından biridir. Dizi ve roman, modernleşme sürecinin Türk toplumunda yarattığı değer çatışmasını Ali Rıza Bey'in ailesi üzerinden çarpıcı bir şekilde işliyor. Hikaye, dürüstlüğü, namusu ve prensipleri hayatının merkezine koymuş eski kaymakam Ali Rıza Bey ile başlar. Çalıştığı kurumda bir haksızlığa göz yumması istenince görevinden istifa eder ve ailesiyle birlikte Üsküdar'daki eski konaklarına çekilir. Beşi çocuklu bu kalabalık ailede oğlu Şevket, kızları Fikret, Necla, Leyla ve Ayşe vardır. Ali Rıza Bey'in maaşı aileye yetmediğinden ekonomik sıkıntılar baş gösterir ancak evdeki huzur bozulmaz. Zamanla artan masraflar nedeniyle Ali Rıza Bey tekrar çalışmaya döner fakat yine aynı nedenle prensiplerine uymayan kişilerle çalışmak zorunda kalınca işten ayrılmak zorunda kalır. Bu durum özellikle eşi Hayriye Hanım tarafından hoş karşılanmaz ve aile içi huzursuzluklar devam eder. Tam bu sırada üniversite mezunu ve karakterli bir genç olan oğlu Şevket, yüksek maaşlı bir bankacılık işine girerek evin tüm yükünü üstlenir. Ancak Şevket'in hayatı evli bir kadın olan Ferhunde ile ilişkisiyle alt üst olur.
Aile bu ilişkiye önce tepki gösterse de Şevket sonunda Ferhunde ile evlenir. Ferhunde'nin eve girişiyle birlikte konaktaki düzen tamamen değişir. Modern, eğlence düşkünü ve çıkarcı kişiliğiyle önce Leyla ve Necla'yı etkisi altına alır, evde sık sık partiler düzenlemeye başlar. Bu yeni hayat tarzı Ali Rıza Bey'i ve ağırbaşlı Fikret'i derinden yaralar. Bu süreçte Ali Rıza Bey'in eski bir arkadaşının kızı işe alınır. Ancak Muzaffer Bey ile yaşadığı uygunsuz ilişki ortaya çıkınca Ali Rıza Bey bu duruma dayanamaz ve yine istifa eder. Geçim sıkıntısı giderek artarken Ferhunde'nin baskıları sonucu Şevket gereksiz harcamalara girer ve sonunda bankadan aldığı parayı yerine koyamadığı için hapse atılır. Hapisteyken karısı Ferhunde'nin evden kaçtığını öğrenir. Bu hem aile hem de Şevket için kopan önemli bir yapraktır. Evdeki otorite Ferhunde'nin gidişiyle yeniden Ali Rıza Bey'e geçse de Leyla ve Necla alıştıkları eğlence dolu hayattan vazgeçemez. Bu sırada zengin bir adam olan Abdülvahap Bey önce Leyla'ya talip olur. Fakat Necla'yı gördükten sonra fikrini değiştirir ve Necla ile evlenmek ister. Necla hayatında aradığı kurtuluşu bu evlilikte bulacağını düşünerek kabul eder. Ancak Suriye'ye gittiğinde kocasının başka eşleri olduğunu öğrenir ve büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Leyla ise kötü yola düşerek bir avukatın metresi olur. Bu durum Ali Rıza Bey için yıkıcı bir darbedir ve kızını evden kovar. Yaşadığı büyük acı, hayal kırıklıkları ve aile içindeki çözülme sonucunda Ali Rıza Bey'e inme iner. Ev giderek daha da ıssızlaşırken eşi Hayriye Hanım'ın şikayetleri artar. Bu karanlık dönemde kızlarından sadece Fikret tutunacak bir dal gibidir. Ancak Fikret'in Adapazarı'nda yaşlı ve dul bir adamla yaptığı evlilik ona huzur yerine ağır bir aile dramı getirir. Ve Ali Rıza Bey burada aradığı sıcaklığı bulamaz. İstanbul'a döndüğünde hastalığı ilerler ve hastaneye kaldırılır. Hastalığını öğrenen Leyla tüm hatalarına rağmen babasını hastaneden çıkarır ve Taksim'deki lüks dairesine yerleştirir. Bir dönem avukatın metresi olarak yaşadığı bu ev şimdi Ali Rıza Bey'in son sığınağı olur. Ali Rıza Bey ömrünün geri kalanını burada karısı Hayriye Hanım ve küçük kızı Ayşe ile birlikte geçirir. Dışarıda eski dostlarına rastlamadıkça huzuru kaçmaz. Fakat içindeki acı, dökülen her bir yaprağın, yani çocuklarının birer birer yıkılışının yarattığı büyük sarsıntı artık geri dönüşü olmayan bir yoldur.
Yaprak Dökümü bir ailenin modernleşme rüzgarı karşısında tek tek çöken değerlerini, ahlaki yozlaşmayı, aile bağlarının çözülüşünü ve Ali Rıza Bey'in çaresizliğini anlatan çok katmanlı bir trajedidir. Her bir çocuğun hayatından kopup giden bir yaprak olması, ailesini korumaya çalışan bir babanın gözleri önünde gerçekleşen dramatik çöküşü simgeler. Bir baba, beş çocuk ve modernleşme rüzgarında savrulan bir aile. Yaprak Dökümü bize bir kez daha gösteriyor ki bazen en büyük yıkımlar dışarıdan değil, içeriden gelir. Aile bağları zayıfladığında, değerler birer birer terk edildiğinde geriye sadece sessiz bir çöküş kalır. Ali Rıza Bey'in hikayesi belki bir kurgu ama içinde hepimizden bir parça var. Kaybettiğimiz değerler, çekişmeler, ayrılıklar, gururlar, pişmanlıklar. Kısacası insanın en gerçek halleri. Eğer bu video sana bir şey hissettirdiyse, geçmişe, aileye, değerlere dair bir an bile düşündürdüyse kanala abone olmayı unutma. Çünkü burada yalnızca dizilerin ya da romanların değil, hepimizin içindeki hikayelerin izini sürüyoruz. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarda sizce Ali Rıza Bey bu kaderi hak etti mi sorusuna düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Bazen tek bir yaprak bütün ağacın kaderini değiştirebilir. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.